Evet arkadaşlar, şimdi tadım aşamasına geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Ben şunu alayım.
Ben de bunu alayım. Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Bakalım içinden neler çıkacak.
Evet.
Ben yardımcı olayım mı?
Evet.
Olur, ben açamadım.
Tamam, beraber açalım. Sanırım... Aa! <laughs> Ben de açamadım. Çok zor açılıyor arkadaşlar.
Uuu, çok zor.
Evet.
İlk önce oyuncağına bakalım mı istersen?
Tabii ki. Buyur sen aç. Böyle bir adet kaşığı çıkıyor içinden.
Evet.
Hadi bakalım.
İlk önce oyuncağını açalım biz.
Ben sizler için isterseniz birkaç tanesini açayım böyle daha rahat tadım yapın.
Olur. Şöyle çikolatası var.
Bakın arkadaşlar böyle çikolatası var.
Çikolatamız var. Şöyle de oyuncağımız var.
Sana da yardımcı olayım mı anneciğim?
Evet anne.
Şöyle de bir tane dinozor gibi bir oyuncağımız çıktı.
Aa, içinden oyuncak çıktı. Çok güzel.
Evet.
Şöyle çöplerimizi de buraya koyalım.
Ben yemeye başlıyorum.
Şunu açar mısın anne?
Tabii ki anneciğim.
Evet. Ters tutmuşum kaşığı.
Ama bunlar da çok zor açılıyor arkadaşlar bu arada.
Evet.
Ve tabii ki
Tadı güzel mi bari?
afiyet olsun. Evet, bunu puanlayalım. 10 üzerinden kaç puan veriyorsun Zümra?
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Oo, demek ki Zümra bunu çok beğendi.
Hı hı.
Evet, sen kaç veriyorsun abisi?
Ben de 10 üzerinden 10 veriyorum.
Oo, Muhammed İbrahim de çok beğendi.
Şimdi ikinciye geçelim.